Geçtiğimiz çarşambadan beri Türkiye ekonomisi, Türkiye piyasaları adeta bir lunapark treni. Düşüyor, çıkıyor, düşüyor, çıkıyor, düşüyor, çıkıyor. Geçtiğimiz çarşamba günü dolar bir anda 42 liraya çıkmıştı. İmamoğlu'na gözaltıyla başladı her şey. O gün çarşamba sabahı 42 liraya bir anda sıçradı. Bu arada o gün ne olduğuna birazdan bakacağız. Dolar nasıl o gün yarım saat içinde 42 liraya çıkmıştı. Biraz detay geldi o konuda. Ama işte Luna Park trenine önce bir bakalım. Geçen hafta dolar 42 liraya çıktıktan sonra 38 liraya indi. Ve yani düştüğü yerde kaldı. Çarşamba akşamından beri 38 lirada. Bugün de 38 lirada dolar. Ama borsa inanılmaz biçimde arka arkaya her gün düştü ama bugün çıktı. Bugün borsada ciddi bir yükseliş var. Tahviller günlerce arka arkaya düştü tahvil fiyatları ama bugün tahvillerde de çıkış var. Tam Luna Park treni gibi gerçekten tahvillere para girişi olduğunu burada faizlerinin düşmesinden anlıyoruz. Bugün tahvil faizleri uzun vadede %4,5 civarında düştü. Tahvil faizleri düştüğünde bu alım geldiğinin, yani fiyatlarının arttığının göstergesi. Faizler bu arada mevduat faizi çarşamba öncesinde bazı bankalarda %39'a kadar inmişti. Ondan sonra ama çarşamba paniği sonrasında o kaosta mevduat faizleri de çıktı. Çünkü Merkez Bankası geçtiğimiz hafta olağan dışı bir toplantıyla kendi politika faizini %46'ya çıkardı. Merkez Bankası'nın politika faizi %46'ya çıkınca mevduat faizlerini de bankalar hemen yükseltti. Ve %47 demiştim dünkü videoda. Ekonomi Gazetesi bazı bankalarda yüksek tutarlar için mevduat faizinin %47,5'a yükseldiğini bugün söylüyordu. Evet, çarşamba günü ne oldu? Geçtiğimiz hafta bir anda işte İmamoğlu'na gözaltı haberiyle yükselmeye başladı dolar. Ama bugüne kadar biliyorduk ki Merkez Bankası rezervleri hemen açılıyordu ve satış başlıyordu. Böyle talep geldiğinde, döviz talebinde artış olduğunda Türkiye'de ve tekrar çıktığı yere indiriyordu. Bugüne kadar Merkez Bankası çarşamba günü sabah saatlerinde bunu başaramadı. Niye başaramadı? Bloomberg'te international olanında, yani uluslararası olanında bugün bir arka plan haberi vardı, haber analizi vardı ve Bloomberg'ün aktardığı bilgiye göre o sabah yine kamu bankaları döviz satmaya başladı doları durdurabilmek için ama bir anda yüklü bir talep geldiği için bir anda yabancı bankalarda kredi limitleri, Türk devlet bankaları, kamu bankaları arasındaki kredi limitleri bir anda doldu. Ve bir anda ne yapacağını bilemedi Merkez Bankası yönetimi. Bir 30 dakika öyle geçti. 30 dakikada işte kamu bankaları satış yapamazken bir anda dolar 42 liraya kadar yükseldi. Ama sonra başka kanalları kullanmaya başladı ekonomi yönetimi, Merkez Bankası ve tekrar işte 42 liradan 38 liraya indirdi. Buradan iki sonuç çıkarmak mümkün ve iki sonuç ancak çıkabilir buradan, bu hikayeden. Bir, Merkez Bankası ya hazırlıksızdı A şıkkı ya da B şıkkı Merkez Bankası'nın olacaklardan hiçbir haberi yoktu. Bu ikincisi de ekonomi yönetiminde ve bu arada siyasetle ekonomi yönetimi arasında ciddi bir eşgüdümsüzlüğün olduğunu da söylüyor.
Şimdi panik sonrasında yabancı yatırım bankalarından kısa raporlar da arka arkaya geliyor. JP Morgan'ın da bir değerlendirmesi var. O da Türkiye'de şimdi enflasyonun bir miktar yükseleceğini söylüyor. Çünkü dövizden enflasyona bir geçişkenlik var. Yani dolar böyle bir anda sıçradığında o hemen fiyatları biraz yukarıya itiyor. Ve JP Morgan Mart ayı enflasyonunun, yani içinde bulunduğumuz ayın enflasyonunun %3.2 olarak bu dolardaki işte kaos, oynaklık sonrasında geleceğini tahmin etti. Daha önce bu panik öncesinde JP Morgan Mart enflasyonunun %2.3 geleceğini tahmin ediyordu. %2.3 olduğunda Merkez Bankası Nisan ayında indirim yapacaktı. Ama şimdi %3.2 bir aylık enflasyon mecburen Merkez Bankası'nın çok çok büyük olasılıkla Nisan ayında pas geçmesine neden olacak. %2.3'e inseydi, yani bu enflasyonda ciddi bir artış olmasaydı bu ay, o zaman para piyasası fonlarında kalmaya devam etmemiz gerekecekti. Çünkü para piyasası fonlarının aylık getirileri %3,5 civarındaydı panik öncesinde. %3,5 oradan stopajı çıkardığımızda yine de aylık olarak işte %2,3'lük aylık enflasyon üzerine bir getiri sağlayacakları anlamına geliyordu. Ama şimdi geçtiğimiz haftaki panik sonrasında para piyasası fonlarında da çok ilginç hareketler görüyoruz. Bir kere burada günlük bazda dün kaybettiren para piyasası fonlarını görüyoruz. Kazançlarına göre sıraladım para piyasası fonlarını ama tersten sıraladım. Yani en düşük getiriden en çok getiriye doğru. Burada en düşük günlük getiriyi sağlayan para piyasası fonlarına baktığımızda bayağı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet para piyasası fonunun dün zarar yazdırdığını görüyoruz. Oysa yatırımcılar para piyasası fonlarına bunların riskleri çok düşük ve her durumda, en kötü durumda bile para kazandırıyorlar diye girmişlerdi. Sabit getirili enstrümanlar diye girmişlerdi. Şimdi büyük bir hayal kırıklığına uğruyorlar para piyasası fonu yatırımcıları. Nitekim dünkü benim yayınladığım videonun altında buna dikkat çeken, parasını yatırdığı para piyasası fonunun kayıpta olduğunu söyleyen yorumlar vardı. Bunun sebebi para piyasası fonlarına geçtiğimiz yılın Kasım ayında tahvil tutma, devlet tahvili tutma zorunluluğu getirilmiş olması. %10 minimum devlet tahvili tutmak zorunda para piyasası fonları. Tahvil fiyatları yükselirken burada bir problem yoktu. Ama tahvil fiyatları şimdi videonun başında gördüğümüz gibi geçtiğimiz çarşamba sonrası bir anda düşünce ve o zaman tahvil tutan para piyasası fonlarında bayağı kayıplar ortaya çıktı. Kimisinin getirisi çok çok azaldı tahvil tutan para piyasası fonlarının, ama tahvillere bayağı bir ağırlık veren bazı fonlarda ise günlük zararlar oluştu. Bunlardan birine bakalım. QNB portföyün ikinci para piyasası TL fonu ki dün işte %0.11 civarında zarar ettirmişti yatırımcılarına. İçeriğini iyigelir.net'ten baktım. Gördüğünüz gibi bu fon parasının yaklaşık %20'sini tahvillere yatırmış. %16.38'ini devlet tahvillerine, %3.38'ini ise özel sektör tahvillerine.
Tahvillerde işte sert düşüş olunca bu fonda günlük zarar ortaya çıktı. Yani aslında para piyasası fonlarına bu kadar büyük oranda tahvil tutma zorunluluğu getirilmesi iyi değildi. Yanlış bir karardı. Bunu şimdi buradan anlıyoruz. Fakat diğer yandan bazı para piyasası fonlarında da daha az devlet tahvilleri var. Bunu incelemenizi ve para piyasası fonu seçerken eğer riskten kaçınmak istiyorsanız tahvillere daha az pay veren para piyasası fonlarını seçmeniz daha doğru olur. Bununla birlikte tahvil fiyatları yükseldiğinde ise tahvile daha fazla yer ayıran para piyasası fonlarında diğerlerine göre, daha muhafazakar fonlara göre daha yüksek getiriler de ortaya çıkıyor. Türkiye piyasalarının oynaklığı başımı döndürdü yeter diyenler için altına geçerek devam edelim. Altında öyle çok sert hareketler yok. Altın yukarıya gidiyor. Bazen duruyor. Şimdi durdu. Birkaç gündür ons altın geçen hafta rekor seviyeyi görmüştü. 3057 dolar ons altın dünya piyasalarında. Bugün 3022 dolarda. Dün de buradaydı, 3024 dolardaydı dünkü videoda. Şimdi burada biraz dinleniyor. Neyi bekliyor? Cuma günü Amerika'da açıklanacak olan alternatif enflasyonu, Fed'in gözde verisi olan kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksini bekliyor. Beklendiği gibi gelirse veya beklentilerin altında gelirse altın için ve gümüş için iyi olacak. Kapalı çarşıda bu arada gram altın dün bıraktığımız seviyede 3700 lira ve 3742 lira bizim alış satış fiyatlarımız fizikisini. Altında gördüğünüz gibi sürpriz yok, oynaklık yok ve yönü yukarı. Altın yatırımcıları çok şanslı. Altın sertifikasında yalnız dikkat demek istiyorum. Altın sertifikası da ciddi yatırımcı çekti bu oynaklıkta. Borsada özellikle hisseden çıkanların önemli bir kısmı altın sertifikasına hücum etti. Hücum etti diyorum çünkü altın sertifikasıyla gram altın arasındaki makas %9'a kadar çıkmış durumda. Altın sertifikası aslında teorik olarak fiyatının gram altına eşit olması gerekiyor. Çünkü darphane tarafından ihraç edildi ve 0.01 gram altına eşit değeri. Ama işte teorik olarak gram altına endeksli olan altın sertifikasının borsadaki fiyatıyla gram altın, bankadaki gram altın arasındaki makas %9'a çıktı. Kriz öncesinde %7 idi. Ama ondan da önce %2-3 civarındaydı. Uzun bir dönem boyunca %2-3 arasında değişiyordu. Sonra ons altın rally başlayınca bu makas %7'ye kadar çıktı. Ama geçtiğimiz haftadan bu yana %9'a yükselmiş durumda. Bu önümüzdeki günlerde bir noktada diyelim ki ons altında dünya piyasalarında bir düşüş olursa altın sertifikasında birilerinin kar realizasyonuna, yani kar satışına gidebileceğini değil ama gidebileceğini bize söylüyor. Altın sertifikası yatırımcılarının dikkatli olmasında büyük fayda var.
Altından borsaya geçeceğiz ama borsaya geçmeden önce altın demişken, gümüş demişken Minted'a tekrar bir dakika ayırmak istiyorum. Minted üzerinden 7/24 altın, gümüş, platin almanız, biriktirmeniz mümkün. Minted bugünkü videonun da sponsoru. Minted'ın yatırımcıları arasında Albaraka Türk, Girişim Sermayesi Fonu, Nadir Metal gibi büyük ciddi şirketler var. Ve işte 0.1 gram altın en az alabilirsiniz, biriktirebilirsiniz üzerinde ve 1 gramın üzerindeki altınları da sigortalı biçimde kendi adresinize kargo atabilirsiniz ve imza karşılığı bu arada kargo teslim ediyor. Yani sizden imzanızı almadan teslim etmiyor. Ve Minted'da şimdi bir Ramazan kampanyası var. 11 gram altın alanlara 11 gram gümüş hediye ediyor. Minted'dan kredi kartıyla da alışveriş yapmanız mümkün ama TL bakiyenizi aldığınızda daha hesaplı oluyor. Minted'ın linkini videonun altında bulabilirsiniz. Bu kampanyaya dair bilgiyi de yine videonun altında bulmanız mümkün. Elbette altın, gümüş, platin alırken fiyatları karşılaştırmanız doğru olur. Evet, geçelim Borsa İstanbul'a. Evet, Luna Park treni benzetmesi yapmıştık. Özellikle bu benzetme Borsa İstanbul için elbette geçerli. Bugün adeta geçtiğimiz günlerin acısını çıkardı borsa. Çok sert bir düşüş görmüştük ama bugün işte dipten döndü. Hem de bayağı ciddi döndü. Ciddi bir yükseliş gördük. Ciddi alımlar gördük. Sabah zaten %1.76 artı başladı ana endeks 9462'den. Bankalar %3.15 artı başladı güne. Neden? Çünkü bir kere sabah Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın bugün içinde yabancı yatırımcılarla bir telekonferans yapacağı haberi vardı. Onunla ilgili olumlu beklentiler işte borsaya zaten ilk anda alım getirdi. En yüksek gün içinde 9811'i gördü. En düşük 9404'ü gördü. Kapanış 9715. Gün sonu %4.48 artı ana endeks, bankalar %5.31 artı, sanayi %3.82 artı. İşlem hacmi bayağı çok, 212 milyar lira BIST'ümde. Aslında işlem hacmi bugün daha da fazla olabilirdi. Ama algoritmaların hacimlerini düşüren bir önlem almıştı hafta sonu SPK. Onun etkisiyle dünden beri algoritmaların işlemlerinde bir azalma var. Bir yavaşlama var onlarda. Yani yoksa SPK o önlemi almamış olsa bugün büyük olasılıkla 250-260 milyar lira civarında gün sonunda bir işlem hacmi görecektik. Yalnız önemli, şimdi aslında bugün yine yabancı satışı vardı. TEB, QNB Global bugün yine sattı ve onların toplam satışlarına baktığımızda 4 milyar liradan fazla. Burada görüyorsunuz. Ama karşılarında da yine yabancı aldı. HSBC yatırım da 3,5 milyar liradan fazla, 3 milyar 586 milyon lira civarında bir alım yaptı. Çok ciddi bir alım yaptı. Zaten bugün borsayı aslında HSBC'nin alımları ateşledi. Yani borsadaki patlamanın arkasında HSBC var. HSBC bugün bayağı majör kağıtları aldı. Görüyorsunuz BİM aldı, Koç Holding, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası ve Vakıfbank bugün aldı.
Karşısında TEB Yatırım, Yapı Kredi Bankası, Koç Holding, Aselsan, Sabancı Holding ve BİM sattı. Ve gün sonunda ilk 5 netleştirdiğimizde 1 milyar 50 milyon lira artıda olduğunu gördük. Ne oldu diye baktığımızda muhtemelen Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan yabancı yatırımcılara güvence verdi ve bir şekilde ikna etti. En azından bazılarını, en azından HSBC üzerinden işlem yapanları. Günlerdir çünkü HSBC mal satıyordu, bayağı mal satmıştı ve işte bugün bir anda alıma döndü. Ve büyük olasılıkla yine şimdi aslında biraz böyle hani teori senaryo yazıyoruz. Çünkü bilmiyoruz arka planda, perde arkasında ne olduğunu. Ama büyük olasılıkla yabancıların ikna olduğunu bilen, duyan yurt içindeki büyük yatırımcılar da mallarına bugün sahip çıktı. Ve ardından diğer yatırımcılar da işte yabancılara ve yurt içindeki büyüklere katıldı. Bu arada gün içinde arka arkaya başka olumlu haberler de geldi. BDDK bankalara kendi hisselerini geri alımlarında sermaye esnekliği sağladı. Bir de dün Cumhurbaşkanı Erdoğan da mevcut ekonomi politikalarının değişmeyeceğini de söylemişti. Böyle bir endişe de vardı. Şimdi acaba Türkiye toptan değiştirecek mi diye. Onda olmayacağı anlaşılınca işte bugün Borsa İstanbul'da güçlü bir yükseliş gördük. BIST 50'deki hisselerin 49'u yükseldi, bir hisse düştü. BIST 100'deki hisselerin 98'i yükseldi. Sadece Aselsan ve Altınay bugün düştü. Onlar da geçtiğimiz günlerde iyi kalan ender hisseler arasındaydı. Tavan olanlar, yani zirve olanlar bugün BİM, Şok, Reeder, MIA Teknoloji, Yeo Teknoloji, Karsan, Anadolu Hayat ve 35-40 civarında orta ve küçük boy hisse bugün tavan, yani zirve oldu. Bütün sektörler artı. En çok artı olanlar ticaret, leasing, aracı kurum, sigorta, İş Bankası iştirakleri, iletişim ve banka. Yarın için baktığımızda, önümüzdeki günler için baktığımızda 10.000 üzerinde kalır mı? Şimdi 10.000 aslında hala daha %3 civarında bir marj, bir mesafe var. Ama 50 günlük ortalama 10.000 üzerinde, bu önemli. Onun altında kaldıkça satış baskısı büyük olasılıkla gelir. Fakat yani bugünkü sert yükselişten sonra önümüzdeki günlerde yükseliş ivmesinin düşmesi hiç sürpriz olmaz. Hepinize iyi bir akşam ya da sabah dinliyorsanız iyi bir gün diliyorum. Akşamları 20.30'da buradayım. Yarın çarşamba 20.30'da tekrar görüşmek üzere.